Bugün sizlerle Windows onu bilgisayarımıza nasıl kuracağımızı göreceğiz. Windows onu kurmak için ilk olarak Windows'un I S O dosyasını indirmemiz gerekiyor. Bunu Microsoft'un sitesi üzerinden indirebiliriz. Gerekli linkleri zaten açıklama kısmına bırakacağım. Ee, daha sonrasında indirdiğimiz bu I S O dosyasını bir U S B belleğimize veya bir C D'ye yazmamız gerekiyor. Bunu nasıl yazılacağıyla ilgili bir videom da var. Yine bunu da açıklamalar kısmına bırakırım. Daha sonrasında e, kurulumu başlatabiliriz. Bu yazdırdığımız U S B belleği bilgisayarımıza takıp bilgisayarımızda bu disk üzerinden veya, e, bu U S B bellek üzerinden boot ettiğimizde direkt olarak kuruluma geçilecektir zaten. İlk olarak bizi Windows'un logosu ve dönen toplar karşılayacaktır. Sonrasında bize, e, yüklenecek dilimizi, saat dili, saat ve para dilimimizi ve, e, klavyemizi soracaktır. Buradan dilimizi seçiyoruz. Daha sonra klavyemizin düzenini seçiyoruz ki zaten kendi otomatik olarak seçer. Sonrasında ileriye basıyoruz. E, bu arada iki seçenek karşımıza çıkıyor. Birincisi şimdi yükle, diğerinizi bilgisayarınızı onarın. Eğer bilgisayarınızda bir sorun varsa ve bunu çözmeye çalışıyorsanız burada bilgisayarınızı onarın seçeneğini seçebilirsiniz. Ama biz şu anda sıfırdan bir kurulum yapacağı için şimdi yükleyi seçiyoruz. Daha sonrasında kurulum başlıyor ekranı geliyor. Burada biraz bekletecek bizi. E, bu kısımda Windows'u etkinleştirmemiz için bir, e, ürün anahtarı girme ekranı açılıyor. Eğer elinizde orijinal bir Windows varsa ve bunun ürün, ürün anahtarı varsa buraya girebilirsiniz. Eğer yoksa burada ürün anahtarım yok diyerek kuruluma devam edebilirsiniz. E, biz ürün anahtarım yok dediğimiz için bizim karşımıza şu anda bütün sürümler çıktı. Buradan istediğimiz sürümü kurabiliriz. Eğer, e, ürün anahtarı girerseniz bu ekran sizde çıkmayacaktır. Zaten ürün anahtarınız hangi sürüme aitse otomatik olarak o kurulacaktır. Buradan şimdilik örnek olarak Windows on Home'u seçiyorum ve ilerliyoruz. Daha sonramıza, e, daha sonra karşımıza bir, e, sözleşme çıkıyor. Bu sözleşmeyi kabul ediyoruz ve ilerliyoruz. Burada yine karşımıza iki seçenek çıkacak. Bunlardan birisi yükselt, diğeri ise özel. E, biz özeli seçeceğiz ama yükseltten de kısaca bahsetmek gerekirse, e, yükselt adından da anlaşabileceğiniz gibi daha önceki Windows sürümlerinden birisini kullanıyorsanız Windows onu bilgisayarınızı yükseltmenizi sağlıyor. Örneğin Windows yedi kullanıyorsanız ve hiçbir dosyanız kaybolmadan Windows ona geçmek istiyorsanız burada yükselt seçeneğini kullanabilirsiniz. Biz temiz bir kurulum yapacağımız için özel yalnızca Windows yükle diyoruz ve devam ediyoruz. Burada karşınıza bir disk seçim ekranı çıkıyor. Ben şu anda tabii ki temiz bir kurulum yapmayı gösterdiğim için tek disk var. Ama burada sizde, e, eğer yerel disk D'niz ve yerel disk C'niz varsa iki tane seçenek olacaktır. Hatta ona da bir örnek gösterelim. Örneğin birinci diskimiz bu olsun. İkinci diskimiz de bu olsun. Hatta burada, e, nasıl alan oluşturulacağını da göstermiş olduk. Boş alanın üstüne tıklayıp yeni diyerek, e, alan oluşturabilirsiniz. Eğer siz de ilk kez format atıyorsanız ve tek disk varsa bunu yerel disk C ve yerel disk D olarak ayırmak isteyebilirsiniz. Bunu da böyle gördüğünüz gibi buradan yeni oluştur diyerek ve istediğiniz boyutu yazarak yapabilirsiniz.
E, şu anda gördüğünüz gibi iki tane örnek disk oluşturdum ve bir tane de sisteme ayrıldığı kısmı oluştu. Bu kısma dokunmayın. Bunu Windows otomatik olarak oluşturuyor ve kendi dosyalarını burada depoluyor. Zaten çok küçük bir alan ayırıyor bunun için. Eğer örneğin yerel disk C ve yerel disk D olarak farz edersek biz bunu format atmak istediğimiz kısmı seçiyoruz ve ileri diyoruz. E, burada hangi bölümü seçtiğinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü seçtiğimiz bölüm içerisindeki tüm dosyaları silecektir. E, bu yüzden yanlışlıkla yerel disk D'yi seçerseniz ve içinde dosyalarınız varsa bu dosyalarınız gidecektir. E, bir diğer uyarımız da, e, şu olabilir. Eğer bilgisayarınıza tamamen temiz bir format atmak istiyorsanız ve, e, öncesinde de bir işletim sistemi varsa bu bölüm tabii ki boş alanı tamamen boş olmayacaktır. Dolu görünecektir. Bunu biçimlendir diyerek, e, bu dosya, yani bu disk içerisinde yer alan tüm belgeleri de silebilirsiniz. Eğer öncesinde bir format atıldıysa, bilgisayarınızda var olan bir işletim sistemi varsa ve siz bunu tamamen temizlemek istiyorsanız öncelikle biçimlendir demeniz lazım. Biçimlendir dedikten sonra ileri diyerek, e, bu alana kurulum yaptırabilirsiniz. Şu anda kurulum başladı. Bu aşamadan sonra yapabileceğimiz pek bir şey yok. Sadece bekliyoruz.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. It's
E, bilgisayarımız bu işlem sırasında birden çok kez yeniden başlatacaktır. Bu aşamada da eğer ön yükleme yapmak için bir tuşa basın ekranı sık sık size gelecektir. E, bu aşamada o tuşa basmamanız lazım. Eğer basarsanız format baştan başlayacaktır. Yani kurulum en başa dönecektir. E, yeniden başlattığında hatta, e, U S B belleğinizi ya da D V D'den C D'den format atıyorsanız bu D V D veya C D'yi çıkartabilirsiniz. E, ilk yeniden başlattığımdan sonra bu kurulum yaptığınız cihazı çıkarmanızda hiçbir sakınca yoktur. Eğer çıkarmazsanız da dediğim gibi o ön yükleme yapmak için bir tuşa basın aşamasında hiçbir tuşa basmayın. Format başa döner eğer basarsanız. E, şu anda kurulum devam ediyor. Burada ilk olarak hangi ülkede yaşadığımızı seçiyoruz ve evet diyoruz.
Daha sonra yine bir klavye düzenimizi soruyor bize. Klavye düzenimiz otomatik olarak seçili gelse de eğer yanlışsa doğru olanı seçip yine evet'e basıyoruz. E, ikinci bir klavye kullanıyorsak ve onun düzeni e, biraz önceki seçtiğimiz düzenden farklıysa düzen ekleyerek bunu da ekleyebiliriz. Eğer tek klavyeniz varsa bunu atla diyebilirsiniz. Veya iki klavyeniz varsa ama düzenleri aynıysa da yine atla diyebilirsiniz. Bu aşamada yine ufak bir kurulum yapıyor. Burada yine bekliyoruz. Evet, şu anda hesap ekleme kısmına geldik. Ee, burada evet, şu anda hesap ekleme kısmına geldik. Burada e-posta adresimiz ile oturum açıyoruz. Şu anda kurulum devam ediyor. Bu aşamada yine beklemeye devam ediyoruz. E, bir pin oluşturmamızı istiyor. Bu pin e, bilgisayarı açarken kullanacağımız pin olacak. Bilgisayarımıza giriş yaparken bu pini kullanacağız. Buraya bir şifre yazıyoruz ve tamama tıklıyoruz. Kurulum devam ediyor. Bu aşamalarda yine bekliyoruz. E, burada gizlilik ayarları geliyor. E, hangi bilgileri Microsoft'la paylaşıp isteyip istemediklerimizi soruyor. Açıkçası ben arka planda işlem yaptığı için, yani sürekli bir şeyler gönderdiği için ve internetimi kullandığı için bunları e, kapatıyorum. Sadece konum ve cihazımı bul açıyorum. Olur da cihazım kaybolursa e, ya rahatça yerini bulabileyim diye ya da bir çalınma durumunda yine en azından tahmini de olsa bir konumunu bulabilmek için sadece cihazımı bul ve konumu açıyorum. Geriye kalan özellikler arka planda bilgisayarımı da meşgul etmesin, internetimi de kullanmasın diye onları kapatıyorum ve kabul ete basıyorum. E, burada bilgisayarımıza hangi amaçlarla kullanacağımızı söylüyor. Bunun çok da bir kuruluma etkisi yok. Buradan istediklerinizi seçip kabul ete tıklayabilirsiniz. Burada e, telefonunuzu bilgisayarınıza bağlayıp istemek istemediğinizi soruyor. Ben tabii ki videoyu daha fazla uzatmak istemediğim için şu anda telefonumu bağlamayacağım. O yüzden siz de eğer istemiyorsanız hayır teşekkürler diyerek bu ekranı geçebilirsiniz. Burada kurulum devam ediyor. Biraz daha bekliyoruz. Daha sonra aslında e, Microsoft hesabınız ve OneDrive diyor. Yani dosyalarınızı OneDrive'e atıp istek, e, atmak isteyip istemediğinizi soracak. Burada ileri diyoruz. Şu anda bilgisayarımız açılıyor. Kurulum burada tamamlanmış olacak ama burada da ufak bir kurulum yapacak yine. O yüzden bu aşamada da birazcık bekliyoruz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Ve kurulum tamamlanıyor. Artık bilgisayarımızı kullanmaya başlayabiliriz. Windows on kurulumu bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kurulum ile ilgili aklınıza takılan bir şey olursa, e, yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz.